Merhaba arkadaşlar, Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatımımda kına gecesinde bizlere lazım olan kına gecesi malzemelerini göstereceğim. Bu şekilde keselerimiz, kese alıyoruz. Bu keselerimizin içine kiloyla kına alıp poşetlere sarıp şekilde içine koyuyoruz. Ve bu torbalarımızın içine mendillerimiz var. Hem gece horon oynamak için, eğlenmek için hem de bunları bu şekilde katlayıp hediye kase, hediye olarak keselerimize koyuyoruz. Tabi bunun yanına bir de kuru yemiş. Torbamızı topladık. Kuru yemişimizi de içine koyduktan sonra değerli misafirlerimize dağıtıyoruz. Yine bir tane daha yapalım. Kınayı kiloyla alıp bunu poşetlere koyup torbamıza koyuyoruz. Ve bu aynı renk mendilim olduğu için bu mendili de bu şekilde katlayıp torbamıza koyup değerli misafirlerimize hediye vereceğiz. Üçgen ya da kare bu şekilde katlayalım. Kuru yemişimizi de koyduktan sonra bu şekilde topluyoruz. Bir tane de kırmızı torbam var. Aynı şekilde bu keselerimizi, torbalarımızı rengarenk alıp kullanabiliriz. Yine bunu da koydum. Bunlara birer tane de boncuk takıyorum. Bu boncuklarımı da yine Eminönü'nden toplu olarak aldım. Malzememiz o zaman daha uyguna gelir. Çünkü kına gecesinde epey masraflı bir gece.
Evet, gerekli olan malzemelerimiz, hediyelerimiz bunlar. Mendillerimiz. Sonra bu şekilde geline kına yak- yakmak için mumlar. Bu mumlarımızı alıyoruz, tepsimize koyuyoruz ve kınamızı yakıyoruz. Gerekli malzemelerin bir kısmı da bunlar. Kınamızı aldık. Bunun yanında kuru yemişimizi koyuyoruz. Şu şekilde mumlar. Gelinle damat gelirken bu mumlarımızı yakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Ama kına gecelerimiz çok eğlenceli olduğu için bu malzemelere de ihtiyaç var. Keselerimizi dağıtıyoruz. Yine kına keselerimiz var. Bu şekilde değişik. Bunların daha küçüğü. Bunları da sevgili misafirlerimize düğün sahipleri dağıtıyorlar. Bu kumaşları da Eminönü'nden alıp metreyle kendimiz etrafını kolayca oyalayabiliriz. Yine daha da uygun fiyata gelir. Çünkü bunların metreleri tanesini on liradan şu anda veriyorlar. Ama kendimiz yaptığımız zaman beş T L'nin de altına inmiş oluyor. Evet arkadaşlar, gerekli malzemeler bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.